Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Maalesef ve maalesef önümüze gelen fırsatı teptik ve evimizde Göztepe ile bir bir berabere kaldık. Yani bu da bize yakışır mıydı? Bu da bize yakışırdı. Maalesef ve maalesef umutları mahvettik. Ben önce Tedesco'nun konuşmalarından giriş yapayım. Çünkü Tedesco ne demiş merak ettim açıkçası. Şimdi resmi siteden okuyorum, tamam mı? Atladıkları yer varsa diye konuşacağım. Domenico Tedesco Göztepe maçının ardından mücadeleyi yayıncı kuruluşa şöyle anlattı diyor. Bugün çok fazla pozisyon ürettik. Maçın büyük bir bölümünü de organize ve tempolu bir takıma karşı kontrol ettiğimizi düşünüyorum. Sprint mesafeleri yüksek bir takıma karşı oynadık. İlk yarıda yaklaşık yedi yüz metre yüksek şiddetli koşu mesafeleri vardı. İkinci yarı biraz düşüş yaşadık ve çözüm bulmakta geç kaldık. Topu taşırken ve paslarda yavaştık. Daha fazla deneyip daha fazla orta yapabilirdik. Futbolda da bu tarz şeyler var. Kabul edip önümüze bakmamız gerekiyor. Aston Villa ve Alanya maçları zor maçlardı. Bugün de zorlu bir rakibe karşı oynadık. üç tane üst üste ortalama üstü diyebileceğimiz maç yaptık. İyi de bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Evet, iki puan kaybettik ama kazanmaya dair yakın olan tarafın biz olduğunu düşünüyorum diyor. Şimdi Fenerbahçe bir bir berabere kalıyor. Ama maçı kazanmaya yakın olan taraf bizmişiz arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemiyorum. Tabii herkesin fikri kendine. Ee, yani ne denilebilir bilmiyorum. Şimdi buradaki açıklamalar böyle. Daha etrafı da var arkadaşlar. Biz kritik iki puan bıraktık. Onu da söyleyeyim. Ve Cihan Aydın'ın yönettiği Fenerbahçe Cihan Aydın Kadıköy'de görev aldı. Son dört maçı kazanamamış. Hocam hakemlik ne vardı? Bırak Allah'ını seversen demeyin. Ben sadece istatistiği söyledim arkadaşlar. Hakemlikte şu vardı. Niyeti belliydi, o ayrı mesele de. Şimdi çok pozisyon ürettik. Büyük bölümü kontrol ettik. Sprint mesafeleri falan filan. Geç bunu. Kabul edip önümüze bakmamız lazım. Sezon hala çok uzun diyor Tedesco. Alanyaspor maçı zordu. Aston Villa zor. Hani üç tane üst üste maç. Bugün takım otuz sekiz tane orta yaptı. En Nesyri'ye bakan bir oyundu. Oyuna girmemesinin sebebi nedir? Çünkü bir tane daha değişiklik hakkı vardı. Niye almadınız En Nesyri'yi diyor. Yani güzel bir soru gelmiş. Ben şu an herkesin En Nesyri'yi arıyor olmasına şaşırıyorum. Çünkü altı hafta önce de flash röportajda Mert Müldür'ün Fenerbahçe seviyesinde olmadığını söylenmişti. Bugün neden oynamadı diye soruluyor. Çok fazla siyah beyaz var diyor. Yavaş yavaş sakin bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Dersler çıkarmamız lazım diyor. Şimdi ben siyahını da beyazını da geçmişim. En Nesyri'ye bakan oyundu. Oyuna girmemesinin sebebi nedir ya? Çok güzel bir soru. Gerçekten de. Ama biz neye odaklanıyoruz? İşte Cihan Aydın yönetiminde şu kadar maçta berabere kaldık diye.
Şimdi onu da geçtim. Tamam mı? Yiğit Efe'nin ilk on birde başlama sebebi rakibin atacağı uzun toplara karşı bizim de uzun boylu oyunculara ihtiyacımız vardı. Şimdi ben merak ettim arkadaşlar. Şimdi Yiğit Efe uzun boylu oyuncu. Tamam mı? Kabul. Yiğit Efe Demir. Hemen internete bakalım boyuna. bir doksan dört. Şimdi Yiğit Efe uzun boylu oyuncu. Uzun atacakları topa uzun karşılama. Mert Müldür de bir seksen dört. Tamam, Semedo ne kadar? Hani onu da merak ettim. Semedo'nun da boyu bir yetmiş yedi. O zaman Semedo'nun hiç oynamaması lazımdı. Bence burada bir kıvırmış. Yine de ben devam edeyim. Bence harika performans sergiledi. bir bir olan golde bir hata yaptı. Ama bu tarz şeyler olabilir. Biri suçlanacaksa bu ben olmalıyım. Yiğit Efe Demir değil diyor. Bu da güzel. En azından hatasını anlamış. Şimdi burayı da anladık. Evet, santrafora ihtiyacımız var. Bu bir sır değil. Bir santrafor bakıyoruz. Yani Tedesco açık ve net bir şekilde forvet istiyor diyor. Bu arada az önceki puan şeyler benim maça dair oynayanlara verdiğim puanlar arkadaşlar. Ben şunu söyleyeyim. Tedesco sınıfta kaldı. Umarım Talisca artı Asensio birlikte oynama hastalığından çıkarsın. Yani dünden beri ben şunu görüyorum arkadaşlar. Herkes Tedesco'yu böyle yerin dibine sokalım. İşte üç tane dört tane futbolcu hani <laughs> kimi yerin dibine sokalım diye uğraşıyorlar. Yanlış yapıyorlar. Bakın sadece iki puan kaybettik. Dahasını kaybetmeyelim. Ederson dünyanın en iyi üç kalecisinden biridir. Ederson'u çöpleyenlerin arkasından gitmeyin. Kaleci de puan getirecek. Kaleci de maç getirecek. Kaleci de maç kurtaracak. Bak bunlar yalan. Guendouzi alınır alınmaz Galatasaray'a gol attı, kupa getirdi. Baştan çöplemeye başladılar. Yiğit Efe Demir genç, hata da yapacak. Keşke gol olmasaydı. Evet ama yaptı. Yapacak bir şey yok. Yani yol çok uzun. Asensio Talisca kabul. Bugün çok kötü. Yani dün çok kötülerdi. Rakip de iyi kapanınca hiçbir şey yapamadılar. Bunu da kabul edelim. Tedesco da pek çok eleştirilecek şey yaptı. Hepsine kabul. Ama Fenerbahçe'yi satmayın. İlla bir ya da birkaç kurban bulmaya çalışmayın. Giden iki puan alalım. Ders alalım. Önümüze bakalım ya. Ya arkadaş bak. Ben size bir şey söyleyeyim. Edson Alvarez altmış üç günlük sakatlığı var. altmış üç gün. Az buz değil bu bak. on dört maç kaçırmış. on dört maç. Az mı ya? Jhon Duran elli beş gün sakatlık. Kaçırdığı maç sayısı on. Archie Brown. Hani ben Archie Brown'u sevdiğim için, e, yani beğendiğim için bir şey demiyorum. Ama sakatlık altmış dört gün. Kaçırdığı maç sayısı on dört ki hala süren sakatlık. Yani Şubat'ta dönecek olarak <laughs> şey yapıyorlar. E, Nelson Semedo altmış iki gün sakatlık. Kaçırdığı maç sayısı on üç. Bu işte bir sıkıntı yok mu sizce de? Bu kadar sakatlıklar.
Ben tesadüfe inanmam bilirsiniz. Bu işte bir şey yok mu? Bak bir şeye çok dikkat edeyim, etmeniz lazım. Bu kadar sakatlık kaçırdıktan sonra yani diğer isimlere girmiyorum bile. Her şey sezon başında iyi hazırlanmadılar yalanıyla ya da bahanesiyle açıklamayalım. Edson Alvarez sezon başı gelmedi mesela. Yani sezon başladıktan sonra geldi. Takımın da iyice hazırlanmıştır. Jhon Duran, Edson, açık söyleyeyim. Jhon Duran ve Edson'dan çıkabiliyorsak çıkalım. Hiç olmazsa Kante ve Forvet'e parayı basıp getirelim. Bu benim kişisel fikrim. İyi de hocam sen de birilerini yeme diyorsun. Ben hiç kimseyi ne yeme diyorum ne ortaya atıyorum. Çıkabiliyorsak çıkalım. Uğraşmayalım. Yoksa başımız çok ağrır. Yani istediğinizi yapmış olun. Biz de istediğimiz Fenerbahçe'ye kavuşalım. Çünkü bu kadar sakatlık, ya ben Jhon Duran'dan falan sezon gerçekten bitmez. Yapmayın. Bak. Şunların hepsini ben alayım. Edson Alvarez rahatsızlık değişimin bir bedelidir diye bir şey paylaşıyor. Sonra geri siliyor. Rahatsızlık değişimin bedelidir. Ya ben rahatsız oldum Fenerbahçe'den. Değişim istiyorum. Ben gitmek istiyorum. Arkadaş kimseyi kandırmaya gerek yok. Kimseyi kandırmaya gerek yok. Biz yani enteresan bir olayın içine girdik. Şunu söyleyeyim. Yani Tedesco riskli buluyordu ya. Yani Tedesco santrafor alınmama ihtimaline karşı En Nesyri'nin satışını riskli buluyor. E bakıyorsun En Nesyri de iyi hissettiği yere gitmek istiyor. Ki Juventus En Nesyri'den vazgeçtik diye resmi açıklama da yaptı. İyice elimizde de patlamış oldu. E tabii tek isteyen Juventus değil, o da ayrı mesele. Sevilla'nın sözlü teklifinden etkileniyor, etkilemiyor falan filan. Yani o kadar enteresan bir şey ki. Ben maça dair şunu belirteyim. Bak lütfen buraya dikkat edin. Köşe yazısı yazacak olsam aynen şunları yazardım. Dinamo Zagreb maçından sonra olandan istiyoruz. Ne olduysa ondan. Tedesco ilk geldi. Çok büyük eleştiri aldı. Şimdi bana kimse ben Tedesco ilk geldiği günden beri arkasındayım falan filan demesin. Herkes arkasını çevirdiydi. Herkes dedi ki bundan bir cacık olmaz. Ben bu kadar savunmayayım dedi. Savunanlar bile arkasını döndü gitti. Olabilir. Çok büyük yanlışlar yaptı mı? Yaptı. Yani yaptı mı? Yaptı kardeşim. Ama ne oldu? Yanlıştan nasıl döndük? Bakın üç bir Dinamo Zagreb'e biz kaybettik. Hatırlatayım ben. Bu maçta sonra Tedesco büyük eleştiri aldı. Semedo'yu, Asensio'yu falan merkezde oynattı. Szymanski sekiz oynamasına rağmen on numarada oynattı. Hani ben ekrana getirsem, aslında ekrana getirsem daha mantıklı. Yani ne demek istediğim belki daha net anlaşılır diye düşünüyorum. Bakın Fenerbahçe'nin Dinamo Zagreb'e üç bir kaybettiği maç. Şöyle gelsin ekrana.
Ya Semedo Asensio merkezde. Szymanski sekiz numarada. on numarada ya Szymanski on numarada. Sağ bek Çağlar Söyüncü. Haliyle Dinamo Zagreb'e üç bir kaybettik. Ama nasıl kaybetme? Hani yenilirsin, kaybedersin ama şerefinle kaybedersin. Biz pek şerefimizle kaybetmedik yani. Ezile, büzüle kaybettik. Şimdi Tedesco'da devrim olduğunu hep ben buradan söylüyordum. O maçta yedeklere bakalım mı arkadaşlar? Alın size yedekler. Fred yedek. İsmail yedek. İsmail hiç oyuna bile girmedi. Ama dünkü Prens Yiğit Efe bir dakika bile süre almadı. Orijinali sağ bek olan Mert Müldür bir dakika bile süre almadı. Oyuna girmedi. Ne olduysa Fenerbahçe'de bu maçtan sonra bir şeyler oldu. Bak Oğuz Aydın, Fred, İrfan Can, Cenk Tosun oyuna giriyor. Yine dörtte kalıyor bak. Bir operasyon var orada. Dörtte kalıyor. Ne olduysa bu maçtan sonra bir operasyon yaşadı Fenerbahçe. Sadettin Saran bir şeyleri eline aldı. Peki hocam operasyon işe yaradı mı? Ben size bu maçtan sonraki yedi maçlık periyodu vereyim ekrana. Bazı şeyler değişti. Çıkış başladı. Sonraki yedi maçta altı galibiyet elde ettik arkadaşlar. Şu periyottan altı galibiyet. Saran o zaman ne yaptıysa aynısını yapmasını istiyorum. Transferi tamamlamasını istiyorum sadece. Şampiyon olmak istiyorsak tabii. Yoksa tren kaçar. <laughs> Ben inanıyorum yönetimimizde, hocamızda, futbolcularımızda gerekeni yapacak. Ben bunu söyleyeyim. Zaten yani dediğim gibi e, şampiyonluk istiyorsak bunu yapalım. Maçtan sonra Yağız'ın bir duyumu var. Sadettin Saran maç bitiminin ardından, yani maçın ardından diyelim. Maç bitiminin ardından deme biraz yanlış olmuş. Maçın ardından transferde hızlı aksiyon almak için futbol şubesiyle statta toplantı yaptı. Bakın bu başarıdır. Bu hani hemen operasyon yapmadır. Ben Sadettin Saran'ın yapacağı yöneticiliği merakla bekliyorum. Yapacağı hamleyi merakla bekliyorum. Dedim ya size bak. Biz şuradan döndük. Yani şu anda altı maçlık periyotta arka arkaya ikinci puan kaybı. Ha bunlar yaşanacak futbolda, bunların içinde hepsi var. Ama bir şeylerin değişmesi lazım. Nelerin değişmesi lazım? Transferi gelenin gidenin değişmesi lazım. Hocam kimse gelmiyormuş, kimse şey yapmıyormuş. Kardeşim onu bunu geç. Galatasaray bir ay önce olan paylaşımı yeni piyasaya sundu. Ya Okan Buruk'un başı derde girdi. Bebek Otel'den falan tutuklanacak falan herhalde. Ya da çarşamba günü acil fark yemekten korkuyorlar. Tabii bir de bizi tuzağa çekmeye çalıştılar. Taraftar düştü. Juventus En Nesyri transferine ilgili şüphelerini dile getirdi. Bu şartlar altında zor dedi. Son gün pazartesi diyordu Yağız. Pazartesi olmadan vazgeçtiklerini söylediler. Sevilla teklif yapmadı. En Nesyri'nin temsilcisi Sevilla'ya haber göndermiş. Bizi ister misiniz diye. Onlar demiş ki biz para mara veremeyiz.
Ha şunu da söyleyeyim. En Nesyri ayrılmak istediğini söyleyeli iki ay oluyor. Afrika Kupası'ndan dönüşte Türkiye'ye yani oynamak istemiyorum diyor. üç tane İngiliz takımı reddedildi. iki tane Arap takımı, hani onlar da biraz ciddiyet göstermediler. O da ayrı konu ama olmadı. Bak iki tane de Arap takımı olmadı. Onun dışında bakıyorum şimdi Juventus işi olmazsa hani bu adamı biz nereye göndereceğiz artık? Hani bunun bir tık üstü tımarhane yani, başka bir şey değil. E bakıyorsun En Nesyri gitmeden de forvet bekleyemiyorsun. Dün bir şey gördüm. Suudi ekibi Al Taawun Anderson Talisca'yı transfer etmek istiyor. Hocam Talisca'da bir tutukluk vardı, bundan mı? Yahu Talisca forvet değil. Talisca zor durumda forvet oynayabilecek bir futbolcu. Talisca forvet değil. Geçin bunları ya. Tehlike anında camı kırmızı butonu bunlar. Kolo Muani. Fenerbahçe Kolo Muani için oyuncunun temsilcileriyle bu hafta başında bir araya gelecek diye bir şey söylendi. Yani temsilcileriyle oyuncunun temsilcisinin aile üyeleri yapıyor. Sevgili Semih Turan'ın duyumu. İngiliz tarafından bahsettiğim üç adaydan birisi Kolo Muani. Tottenham'dan ayrılmak istiyor. Tottenham tarafından teyitli bilgi. Kolo Muani bizde iş yapar mı? Yapar. Bizde şu anda forvet yok çünkü. Biz forvetsizlikten Jhon Duran'dan forvet bekliyoruz. Jhon Duran forvet değil. Yardımcı forvet. Anladınız mı? Jhon Duran yardımcı forvet. Talisca da yardımcı forvet. Kolo Muani bir seksen yedi boyunda atletik bir forvet. Hücumda oynar, kanatta oynar, burada oynar, şurada oynar. Yani gerçekten bak. Yani Kolo Muani'ye teklif gitti. Ondan sonra enteresan isimlere gitti. Ha bu hafta ben transferde artık coşacağımızı düşünüyorum ama yirmi sekizinden önce transfer beklemiyorum. Devin Özek. Ya hiç mi şey yapmaz? Düşünüyorum. Hiç mi bir insan bir şeyden anlaşmaz? Ya, ya da hiç mi bir insan bir şey yapmaz? Yani ben Devin Özek konusunda bilmiyorum ya. En azından bir şeyler ayarlar diye düşünüyordum. Şimdi şuraya geleceğim. Kolo Muani'ye teklif götürdük. Hatta bende bir isim daha var. Yani forvet transferi için. Ama olmaz, sana kimse vermez. Bu ismi o yüzden konuşmayacağım. Kolay kolay şey yapmaz.
Acaba, acaba hangi maymun? Deniz Akkaya dün gece demiş ki size bu akşam küçük bir haber vereyim. Maymun kafese girmek üzere. Haydi kalın sağlıcakla. Hele yangınlarının sebebi bu muydu? Şimdi Kolo Muani gerçekten de bizim hedefimizdeki bir isimlerden birisi. Tottenham'da olmuyor, tutmadı. iki gol, üç asistten oynamış bin iki yüz kırk beş dakika. Bakın Premier Lig, Şampiyonlar Ligi, F A Cup, e, Lig Kupası. Yani Kolo Muani sadece ve sadece orada oynamış. Yani gelebilir arkadaşlar. Herhangi bir absürtlük, herhangi bir saçmalık yok. Üçüncü takım vesaire olayı yok. Bonservisi Paris Saint-Germain'de. Ben olsam hiç beklemeden alırım. Kanat forvet. Bu bir. İkincisi, Devin Özek Leverkusen'e temasa geçmiş. Patrick Schick'in şartlarını sormuş. Demiş ki Schick'i tutmak istiyoruz demiş. Yani Schick, Schick'i almak istiyoruz demiş. Bize bir Schick verin demiş. Patrick Schick'ten için. Leverkusen demiş ki düzgün konuş demiş futbolcumuz hakkında demiş. Bu demiş ki ya ben ne dedim ki düzgün konuş diyorsunuz demiş. Yani biz Patrick Schick'i istemişiz. Patrick Schick'e baktığın zaman otuz yaşında Leverkusen'in bir doksan birlik forveti, tam istenilen tipte bir forvet. Sol ayaklı e, forvet. Oyuncu yirmi iki maç, dokuz gol, iki asist, bin dört yüz altmış sekiz dakika. Yani sürekli oynayan bir oyuncu. Sana niye versin? Eğer biz bunu istediysek zaten büyük aptallık etmişiz. Adam beş altı senedir Leverkusen'de artık. Orayla özdeşleşti. E şimdiye kadar aklımız neredeydi? Eğer Devin Özek, yani İrfan yirmi beşin haberi, eğer Devin Özek gerçekten istediyse bizim e, futbolda yani sportif direktörümüzün beyni hiç yok demektir. Bak Kolo Muani istersin. Hiç lafım yok. Adam orada <laughs> oynamayan adam gitmek istiyor. Orayı benimsememiş zaten. Tamam Tottenham büyük kulüp vesaire ama olmamış. Değer göreceği bir yere gitmek istiyor. Dünya Kupası var. Dünya Kupası'nda oynamak istediği bir takıma gitmek istiyor. Bu yani Fenerbahçe'ye bugün gelse ilk on bir oynayacak mı? Oynayacak. O yüzden gelmesinde bir problem yok. Dün bir yerde şunu gördüm. Jhon Duran'ı verin bize, biz de size Kante'yi verelim falan filan demiş bir Arap kulübü. Acaba diyorum yani Jhon Duran böyle bir şey mi? Neyse onu da geçtim. David Neres bilek ameliyatı için Londra'ya gidiyormuş. üç ay yokmuş. Bu sakatlıktan sonra Napoli Ocak'ta Lookman hamlesini gündeme almış. Ademola Lookman. Şimdi gelelim Lookman'a. Fenerbahçe normalde eskiden ne yapardı Aziz Yıldırım döneminde? Avrupa'da ya da Türkiye'de puan kaybederdi. Kaybettikten sonra bir şeyleri açıklar. İşin içinden sıyrılırdı. Taraftar onu konuşurken rüzgarı arkasına alırdı. Ademola Lookman dün Atalanta maçında ben e, bir kısmına baktım ama sonradan oyuna girdi mi bilmiyorum. Benim gördüğüm kadarıyla girmediydi ama Ben kapattığımda girmiş olabilir mi? Bir daha bakayım. Ha, sonradan girmiş oyuna. Pardon arkadaşlar. Sonradan oyuna girmiş. <laughs> Kaçta girmiş? yetmiş dokuzuncu dakikada girmiş. Ademola Lookman Fenerbahçe'nin bir numaralı hedefindeki isim. Açık söyleyeyim. Kolo Muani de Ademola Lookman da bir numaralı ismin, bir numaralı hedefteki isim. Kutur atlarsa Perşembe günü Napoli isteyecekmiş falan filan, ben bunları geçtim. Atalanta istediği fiyatı otuz beş milyon euroya düşürdü diyor. Şimdi ben size günlerce duyum verdim. Bana şimdi hesap sorabilirsiniz. Ne dedim? otuz beş artı on bonus söyledik. Kabul ederlerse dedik ki arkadaş bizim teklifimiz bu. Dönüş yapın bize. otuz beşe düştülerse Lookman Fenerbahçe'de. Kesinlikle Fenerbahçe'de. Çünkü söylediğimi söyledim yani. Ama bizim derdimiz bu mu? Yani bir şey söyleyemiyorum. Bakın fikstür bizim lehimize. İşler bizim lehimize. E, insanlar çok garip. Yani gerçekten çok garip. Ya bu sene şampiyon olmak için önümüze bakmamız lazım. Yönetim de kendine yakışanı yapacak, taraftar da. Algılara kapılmayın. Şu özellikle Serdar Ali Çelikleri falan lütfen takip etmeyin. Ya yöneticilere hesap soruluyor, alacağız diyordunuz, ne oldu bilmem ne yaptı falan filan. İşte şu anki yönetimde bir şeyleri öğrenmeye başladı. Ya ikinci yarı yeni başladı. Puan farkı üç. dört haftayı iyi kapatalım. Fikstür avantajının bize geçtiğini unutmayın. Galatasaray'ın arka arkaya sekiz dokuz zorlu maçı var. Bakın Kayserispor'la oynayacaklar. Ben hani Kayserispor'u bildiğim için söylüyorum. Evinde yuhlandı. Başakşehir'e üç sıfır kaybettim. Şu iki maç. Kurban olayım. Şu iki maçı alalım. Önümüze bakalım. Anlatabiliyor muyum? Dediğim gibi bak. Biz şu maçı yenildik. Rezil olarak yenildik. Ama bu maçtan sonra yedide altılık bir seri yakaladık. O maçtan sonra şunu yakaladık, şunu. Yani yedide altı yakaladık ama Samsun maçında birçok eksiğimiz falan vardı. Sakatımız, eksiğimiz vardı ama bir şekilde devreye girelim dedik. Bakın kolay değil. Nice, Stuttgart. Hocam Nice sanki çok mu iyi takım? Vallahi bize karşı iyiydi. Stuttgart basit bir takımdan bahsetmiyoruz. E Karagümrük Galatasaray'a iki tane aldı at pası verdi Karagümrük savunması. Bize aslan kesildi. on kişi kalmasalar yenemez. E Gaziantep'i sahadan sildik. Beşiktaş maçı iki tane hata yaptık. iki sıfır geriye düştük. üç iki kazandık. İçinde derbinin de olduğu bir maçı kazandık.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben destekliyorum. Elimizden geleni yapalım kardeşim. <laughs> Yani lamıcımı yok. Elimizden geleni yaparım. Transferde elli çeşit adam geçti ama bu videodaki bahsettiğim isimlere özellikle ve özellikle dikkat edin derim. Ha, kişisel fikrini söyle Mustafa Hocam. Lookman hareketlenecek. Kolo Muani de hareketlenecek. Hocam hem Lookman hem Ademola Lookman, yani hem Lookman hem Muani olabilir mi diyorsun? Olabilir diyorum. En Nesyri gidici. İstediği kadar Juventus'unkini kabul etmesin. Başka yere gidici. Ya şu puanlamam da ekranda dursun. Biraz böyle bu şekilde dursun. Ben Jhon Duran'ı katiyen beğenmedim. Eğer bu Kante'ye karşılık vereceklerse vallahi hemen o da gitsin. Bak Jhon Duran'ı da gönderelim. En Nesyri'yi de gönderelim. İki forvetin ikisi de gitsin. Kolo Muani ile Lookman'ı alalım. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bu sezon şampiyonuz. U E F A'da da en kötü çeyrek final, yarı final görürüz. Haksızsan bana deyin ki haksızsın deyin. Patrick Schick'i falan beklemiyorum. Kimse de vermez sana Patrick Schick'i. Uğraştığımız başka isimler vardı. Gelmiyorlar. Mesela Crystal Palace Mateta. Adam niye göndersin Mateta? Mateta Premier Lig'den niye sana gelsin? Ve şu sol beklerin falan bir an önce iyileşmesi lazım. Hani at iğnesi mi vuruyorsunuz, eşek iğnesi mi vuruyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Şunları iyileştirin. Giden iki puan oldu. Daha fazlası gitmemesi için de bir şey yapalım. Deniz Aydın maymun kafese gire şey Deniz Akkaya maymun kafese girecek diyor. Bakalım hangi maymunmuş? Hangi kafese girecekmiş? Birlikte de izleyelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.